Kıbrıs'ın birinci sayfasında. U B P Lefkoşa Belediye Başkanı adayı Hasan Sertoğlu ile arkadaşlarının girişimleri sonucunda Lefkoşa Mezarlığı'nın bir kısmı dün temizlen, temizlendi denilmiş. Yolda yürüyen on yaşındaki kız çocuğunu durdurarak ahlaksız konuşmalar yapan Fecir Açıkel tutuklandıktan sonra herkesten özür diledi deniliyor. Bir eşeklik yaptım başlığı kullanılmış sayın seyirciler. Lan Cem! Allah belanı vermesin. Lan Cem! Cem! Lan Hüseyin! Lan Cem! Lan yılan var lan! Lan sabah sabah ne iş var burada?
Çağlar. Çağlar baba gel.
İyisin Hakan, çok iyisin. Kesinlikle onu söyleyeyim yani sana. Büyük cesaret.
Kızım çabuk çabuk.
Yani hiç korkmuyor ha şeyde o benim.